Azerbaycan ordusunun yaklaşık bir ay önce başlattığı askeri harekat tüm hızıyla devam ediyor. Fuzuli, Cebrayil ve Zengilan'ı işgalden kurtaran Azerbaycan ordusunun hedefinde Şuşa'nın işgalden kurtarılması var. Peki Şuşa neden bu kadar kritik? Askeri harekatta son durum ne? Gelin detaylarına birlikte bakalım. Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ'daki çatışmalarda özellikle Türk yapımı insansız hava araçları ve İsrail üretimi kamikaze İHA'ları kullanarak sahada büyük üstünlük elde etmiş durumda. Bu iki platform Ermenistan tahkimatlarının zayıflatılmasında önemli bir rol üstlendi. İlk 20 gün harekat sahasında ilerleme yavaştı. Ancak Azerbaycan ordusu son bir haftadır özellikle güneyde büyük mesafe kat etti. Cebrayil ve Fuzuli rayonlarının tamamını kontrol altına alan Azerbaycan ordusu ardından Zengilan şehrini de işgalden kurtardı. Böylelikle Ermenistan işgali altındaki bölgelerle İran bağlantısı büyük oranda kesilmiş oldu. Azerbaycan'ın bu bölgede bayrak diktiği Hudaferin Köprüsü, Kafkaslar ve İran'daki Türkleri birbirine bağlayan sembolik öneme sahip. Tebriz'e 80 kilometre mesafedeki köprünün alınmasıyla ordunun ilerleyişi hız kazandı. Artık yeni hedef Zengilan'dan Şuşa'ya açılan koridorda. Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev de hedefi Şuşa olarak göstermişti. Uzun yıllar Azerbaycan ordusunun eğitiminde görev alan emekli albay Ünal Atabay'a Şuşa'nın önemini sorduk. Atabay, Şuşa'nın harp sahasında oldukça stratejik bir bölge olduğunu atıf yaptı. Azerbaycan ordusunun Şuşa'yı alması halinde bütün Dağlık Karabağ'ı kontrol edebileceğini söyledi. Bilindiği üzere Dağlık Karabağ altın madeninin işletildiği bir bölge. Geniş bir coğrafyadaki en zengin altın rezervleri ise Şuşa kentinin kuzeyinde bulunuyor. Bu bölgedeki altın rezervleri Türk Maden Tetkik Araştırma Enstitüsü'nün raporlarında da yer alıyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Dağlık Karabağ için iki seçenek kaldı. Savaşmak ya da ölmek. Savaşmayı seçiyoruz. Karabağ olmadan Ermenistan'da olmaz demesi işte bundan. Ermenistan yönetimi işgal altındaki Dağlık Karabağ'daki rezervlerden her yıl milyarlarca dolar kazanıyor. Buradaki altın rezervleri ise Rus bir şirket tarafından çıkarılıyor. Evet, 28 yıldır işgal altında bulunan Şuşa, Azerbaycanlılar için sadece bir şehir değil, çok sayıda aydının yetiştiği kültür mabedi olarak kabul edilen kadim bir kent. Ermenistan'ın Şuşa'yı işgalinden bu yana 28 yıl geçti. Azerbaycanlılar şimdi tarihlerinin ayrılmaz parçası olan Şuşa'nın işgalden kurtarılacağı günü gözlüyor. Harekatın bu hızla ilerlemesi halinde Şuşa'nın 15-20 gün içerisinde işgalden kurtarılması bekleniyor.